Teşriflerini arz ederim.
Sayın Bakanım, saygıdeğer katılımcılar, basınımızın değerli temsilcileri, ben de hepinizi saygıyla selamlayarak Milli Eğitim Bakanlığımızla yapacağımız bugünkü bu protokolün beş milyon üç yüz bin kişiye hizmet edecek olmasının memnuniyeti ile hepinizi saygıyla selamlıyorum. Umarım hayırlı ve uğurlu olur. Tabii dünyada olduğu gibi ülkemizde de bilişim teknolojilerinin hızla gelişmesiyle toplumun ihtiyaçları da değişiklik gösteriyor. Ve haklı olarak yeni ihtiyaçlara doğru adımlar atıyoruz. E-dönüşüm, e-devlet politika ve uygulamaları toplumun değişen ve ortaya çıkan ihtiyaçlarının hızlı ve etkin bir şekilde yerine getirilmesi, bunlara cevap verilmesini sağlayan bir uygulama. Ülkemizdeki e-dönüşüm süreci bin dokuz yüz seksenlerde kamu hizmetlerinin elektronik ortamda alınması veya elektronik ortama taşınması şeklinde bir politikayla yola çıkılmışsa da kayda değer bir mesafe alınamamış. Ancak iki bin iki yılında E-Dönüşüm Türkiye projesinin başlatılması ve bilgi toplumuna geçiş çalışmaları hız kazanmış. Daha sonraki dönemlerde en son iki bin on bilgi toplumu hedef, strateji ve eylemlerinin uygulamaya konulması sonucunda önemli e-devlet projeleri başlatılmış ve uygulamaya alınmıştır. Bakanlığımız e-devlete ilişkin bir Kasım iki bin on bir tarihinde çıkan kanun hükmünde kararname ile yeni görev ve sorumluluklar almış. Bu kapsamda e-devlet organizasyon modeli, e-devlet yönetmelik çalışmaları ve benzeri çalışmalar tamamlanmış, ilgili kurumlara gönderilmiştir. Yine iki bin on altı iki bin on dokuz Ulusal, Ulusal E-Devlet Stratejisi ve Eylem Planı çalışmaları tamamlanmış, Y P K onayı aşamasına getirilmiştir. Önümüzdeki günlerde yayınlanmasını hedeflemekteyiz. Geçmişten günümüze birçok bakanlık ve kurumla hayata geçirilen başarılı e-devlet uygulamaları var. Örnek MEBSİS, VEDOP, SEÇSİS, UYAP, TAKBİS, E-Sağlık, Medula, E-Kayıt ve E-Okul gibi birçok uygulama vatandaşlarımızın ve kurumlarımızın aktif bir şekilde kullanımı ile hayat bulmuştur. Ancak bu hizmetlerden daha fazla fayda elde etmek, mevzuattaki hizmet ve sistemlerin birbiriyle konuşan, Bütünleşik ve entegre yapıya dönüşmesi önemli bir ihtiyaç. Bu ihtiyaç çerçevesinde e-devlet hizmetlerinin bütünleşik olarak sunulması, vatandaşlarımızın ikinci bir işleme gerek kalmadan hızlı bir şekilde hizmet almasını sağlayacaktır. Bizim temel amacımız hizmeti zamandan ve mekandan bağımsız olarak yedi yirmi dört kesintisiz olarak vatandaşlarımızın ayağına götürmektir. Sayın Bakanım, değerli katılımcılar, çalışmalarını tamamlamış olduğumuz iki bin on altı iki bin on dokuz Ulusal E-Devlet Stratejisi ve Eylem Planı, Planı kapsamında E-Devlet ekosisteminin oluşturulması, ülkemizin dijital dönüşümünün tamamlanması, dağınık yapıdaki uygulamaların bütünleşik hale getirilmesi, mükerrer yatırım ve uygulamaların önüne geçilmesi, katılım ve şeffaflığın artırılması, bütün bunların sonucu olarak etkin e-devlet ile toplumun yaşam kalitesinin artırılmasını hedeflemekteyiz. Bu uygulama ve dönüşümleri gerçekleştirirken tek platformdan, tek şifre ile güvenli bir şekilde e-devlet kapısı üzerinden hizmetlerin vatandaşlarımızın ayağına gitmesi ayrı önem arz etmektedir. Bakanlığımız tarafından e-devlet kapısına ilişkin çalışmalara iki bin altı yılında başlanılmış. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliği, Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ın destekleri ile on sekiz Aralık iki bin sekiz tarihinde hizmete açılmıştır. Mutlulukla ifade etmeliyim ki Sayın Bakanım da ben de o gün yine bu ekibin içerisinde o uygulamada yer almıştım. Hükümet olarak E-Devlet Kapısı üzerinden her türlü veriye yasaların el verdiği ölçüde hızlı ve şeffaf bir şekilde erişimin sağlanması yine başlıca hedeflerimiz arasında yer almaktadır. An itibariyle E-Devlet Kapısı üzerinden iki yüz kırk altı farklı kurum, bin dört yüz doksan sekiz farklı hizmet, yirmi sekiz milyonun üzerinde vatandaşın ayağına gitmekte. Aynı zamanda E-Devlet mobil uygulaması üzerinden de ki hareketli halde vatandaşların hizmetini ayağına götürmek adına altı milyondan fazla kullanıcıya üç yüz seksen bir farklı hizmeti ulaştırıyoruz. E-Devlet Kapısı zaman ve maliyet açısından çok önemli tasarruflar sağlamakta. Örneğin iki bin on beş yılında devlet üniversitelerine kayıt yaptıracak gençlerimiz kayıt işlemlerini üniversitelerine gitmeden, bir şehirden başka bir şehre gitmek zorunda kalmadan E-Devlet Kapısı üzerinden bulundukları yerden hatta cep telefonlarıyla kayıt gerçekleştirme imkanına kavuştular. Bugün Milli Eğitim Bakanlığımızla gerçekleştireceğimiz E-Devlet İşbirliği Protokolü ile eğitime yönelik başarılı ve geniş kitleleri ilgilendiren birçok hizmetin E-Devlet Kapısı üzerinden sunulması ile ilgili önemli bir aşamayı kat etmiş olacağız.
Sayın Bakanımız bahsettiler. Bir işlemde beş milyon üç yüz bin hedef kitleye ulaşıyorsunuz. Gerçekten olağanüstü bir başarı ve olağanüstü güzel bir çalışma, bir işbirliği olacak. Bu protokol ile e-devlet hizmetleri, hizmetlerin e-devlet kapısına entegrasyonu, sayısal veri, bilgi ve belge paylaşımı, bulut bilişim, bilgi ve iletişim teknolojileri, bilgi güvenliği, eğitim müfredatında e-devletle ilgili içerik ve farkındalığın oluşması şeklindeki ana başlıkları içerdiğini söyleyebiliriz. Bu aşamanın ilk adımı olarak her yıl vatandaşlarımızın günlerini kuyruklarda geçirmesine neden olacak açık öğretim liseleri, mesleki açık öğretim lisesi veya açık öğretim ortaokulu öğrencilerinin veya mezunlarının ihtiyaç duyduğu belgeleri E-Devlet kapısı üzerinden alabilme imkanı sağlanmış olacaktır. Hedefimiz elektronik ortamdan sunulan ve sunulacak tüm kamu hizmetlerini E-Devlet kapısına taşıyarak tek noktadan güvenli şekilde ve tek bir şifre ile vatandaşımıza sunmaktır. Bunun için de kamu kurum ve kuruluşlarıyla eşgüdüm ve ortak akıl ile çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sürdürmekteyiz. Ki bugün bunun güzel bir örneğini yaşıyoruz. Bu konuda Sayın Bakanımıza ve ekibine gerçekten bizimle yaptıkları bu işbirliği için ve vatandaşın ayağına bu hizmeti götürme imkanı sundukları için, ayrıca kendi çalışma arkadaşlarıma da elbette ki Sayın Başbakanımız, o günkü bakanımızın talimatlarıyla alınan bir yol, burada Sayın Başbakanımızı anmadan, ona da teşekkürlerimizi arz etmeden geçersek bir eksiklik olur. Onu da unutmadan başta Sayın Bakanımız olmak üzere her iki bakanlıktaki ekiplere de çok çok teşekkür ediyoruz. Hizmetin ülkemize, insanımıza, öğrencilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.